Yine bir ondalıklı sayımız arkadaşlar, bu sefer diğer iki sorumuzdan farklı. Buna dikkat etmeniz gereken bir durum var. Virgüllü sayılarda alt alta yazın. Şimdi pay kısmını yazıyorum burada. Pay kısmını toplayacağım. Bir de payda kısmını. Ve sonra getirip yerine yazacağım. İşlemi yapacağım. Pay kısmı nedir? 0 tam %1. Payda kısmı 0 tam binde 2. Burası da 0 tam 10 binde 3'müş. 0, 0, 0, 3. Şimdi size bir taktik arkadaşlar. Burada toplama yapabilmeniz için basamak sayılarını eşitleyebilirsiniz. Yani sağdan istediğiniz kadar sıfır atabilirsiniz. Ondalıklı sayının değerini değiştirmemiş olursunuz. Şuraya sıfır atıyoruz toplamayı daha rahat yapabilmek için. Ondalıklı sayılarda toplama yapabilmek için bunu bir hatırlatma olarak söyleyeyim. Çünkü daha önce anlattım ünitemizde. Tam kısımlar ve virgüller ve daha doğrusu basamaklar alt alta gelecek şekilde yazılır. Ve hiç virgül yokmuş gibi toplama yapılır. Toplayalım 3. Toplayalım 2. Toplayalım 1. Toplayalım 0. Virgülü aynen yazıyorsunuz. Burada topladık 0. Demek ki işte pay kısmının toplamının sonucu 0 tam 10 binde 123'müş. Paydayı da bir toplayalım. Paydadaki 0 tam binde 1. Bu şekilde. Diğer kısmı 0 tam 10 binde 2. Ondan sonra diğeri de 0 tam 100 binde 3. Bakıyorum toplama yapabilmem için burada eksik basamak var. Karıştırmamam açısından sıfırları sağa yazıyorum ve tekrar yazıyorum arkadaşlar. Buradan hemen topluyorum 3, topluyorum 2, topluyorum 1. Burası 0, burası 0, virgülü hiç kaybetmiyorum. Burası 0. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar ve sonra oranlıyoruz. Pay kısmı ne kadardı? 0 tam şurası 10 binde 123. Payda kısmı 0 tam 100 binde. 100 binde 123 diyoruz. Şimdi şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Virgül kaydırma sistemi. Hatta size renkliyle göstereyim ki daha rahat görün. Şimdi bunu kaydırdık, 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 sırasını kaybetmeden kaydırdık, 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 kaydırdık. Şunu kaydırdık, burada bir sıfır olacak. Yani cevabımız 1230 bölü 123 olacak. Sonra bölersek arkadaşlar bu da cevap 10 çıkacağını görüyorsunuz. Hemen A şıkkında cevabımız gözüküyor.